Değerli takipçilerimiz, Melike Hanım var burada. Köşem Manav'ın, Köşem Manav, Köylü Manav'ın, Köylü Manav'ın devamlı müdavimlerinden alışveriş yapan bir hanımefendi.
Köylü manav.
Onun da fikirlerini almak istedik. Melike Hanım, buranın güzelliği ne? Bu manavın neden burayı tercih ediyorsunuz?
Neden tercih ediyorum? Malları muhteşem bir kere.
Evet, kalite.
Çok kaliteli.
Evet, ikincisi?
İkincisi fiyatları da gayet uygun. Pahalı bir manav değil.
Bir de ne ararsan burada var.
Ne ararsan aynen öyle. İstediğimiz her şeyi bulabiliyoruz. Kalite 10 numara, fiyat 10 numara.
Evet.
O yüzden de bizim için 10 numara bir manav.
Gerçek şu an halk konuşuyor.
Evet.
Yani yapmacık yok.
Afiyet olsun.
Sağ olsun.
Teşekkür ederim.
Melike Hanım buranın müdavimlerinden fikrini almış olduk.
Aynen öyle.
Artık
Kuşadası'ndan geliyorum özellikle. Bütün manavları bıraktım Kuşadası'nda. Direkt buraya geliyorum.
Ha, buraya geliyor.
Evet, aynen.
Buraya geliyor. Evet.
Aynen.
bir kardeşimiz daha var.
Bir de
Bak o da buranın emektar
Eda gel.
bir bakar mısınız?
müşterisi.
Sizin de fikrinizi alabilir miyiz?
Tabii buyurun.
Önce tanıyalım sizi.
Merhabalar, Eda Özyağcı. Ben adanın yerlisiyim.
Eda Hanım hoş geldiniz. Hı hı.
Adadan geliyorum buraya. Her şeyin başı ticarette.
Hı hı.
Türkiye Cumhuriyeti'nde önemli olan hizmet.
Hı hı.
Hizmet güzel. İnsanlık güzel. Yani şunu tercih ediyorum ben. Gidip 1 lira fazla verip o ticaretten memnun kalmadıktan sonra hiçbir anlamı yok.
Yani şerefsiz.
Önemli olan insanlık, hoş sohbet, halkla iç içe olmak.
Dostum bereket versin.
Başka bir şey yok.
Kusura bakma.
Yani olay bu.
Evet.
Zaten malları çok kalite.
Anladım. Evet, kaliteli.
Arabamızı çekebiliyoruz.
Tabii.
İki sohbet edebiliyoruz. Müziğimizi de dinleyebiliyoruz.
<laughs>
<laughs>
Sohbet eşliğinde alışveriş yapıyoruz. Mutlu oluyoruz.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Rica ederim.
Katıldınız bize. Var olun.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sağ olun.
Gerçekler bu yani.
Ayaklarınıza sağlık.
Bu arada
Gerçek.
Spontane gelişti bu olay.
evet.
Yani o şekilde rica ederim.
Teşekkür ediyoruz Eda Hanım. Evet.
Bugün seyredebilirsiniz.
Şimdi bugün akşam kayıtta yayında olacak videomuz.
Büyük bir zevkle izleyeceğiz.
Peki efendim. Abone yapacağız siz. Bir dakika ayrılmayın.
Tamam.
Bu arada ağam kendini bir tanıt bize.
Teşekkürler.
Ben Refik Sabuncu.
Refik Sabuncu.
45 yıldır bu meslekle uğraşan bir vatandaş.
Evet.
Hizmet veren bir vatandaş. Artı Ağrı Eleşkirt'ten kalkıp da buraya kadar gelmiş.
Kamera biraz yaklaş. Motorun sesi var. Motor sesi bastırmasın. Mikrofon kullanamıyoruz zaten.
Baba mesleği bu.
Bir dakika yaklaş biraz. Evet.
Ağrı Eleşkirt'te biz bu işi Ağrı'da yapıyorduk bu işi.
Evet.
Baba mesleği. Tabii biz ondan bir şeyler öğrendik. Şu an sebze meyveyle konuşuyoruz. İnsanlara yani yiyemeyeceği ürünleri vermemeye çalışıyoruz.
Kesinlikle satmıyoruz değil mi?
Bu arada ben bir şey daha söylemek istiyorum.
Tabii buyurun. Buyurun.
Güler yüzü, hoş sohbeti ekstra ekstra ekstra.
Evet. Evet. Teşekkür ediyorum. Peki ağam.
Buyur dostum.
Şimdi burada farklı yiyecekler var. Biraz önce
Farklı yiyecek.
evet.
Mesela şu an pepino diye bir şeyimiz, ürünümüz var.
Bir tadına bakmamız mümkün mü?
Yani bir ürünümüz var.
Bir tadına bakalım.
Hemen.
Bu pepino'nun farklı bir ismi yok değil mi?
Bu pepino Bunun anası Arjantin.
Arjantin'den gelen.
Arjantin.
Evet.
Şu an Anamur'da Alanya bölgesinde ekiliş yaptırıyoruz.
Bu tarıma destek olan üreticilere buradan selam gönderiyorum.
Evet. Evet.
Helal olsun, Türkiye'de böyle bir şey başlatmışlar.
Artı şu an mesela bu pepino şu an dünyanın en güzel aroması. Bizde.
Bir bakayım, bir bakalım. Ben anlatayım izleyicilerime.
Bizde yani. Bak.
Tadına bakayım, anlatayım.
Şöyle. Şu an pepino, işte dediğimiz pepino.
Evet.
Şu an kuatora, şekere, tansiyona, kalp yani çok
Birçok hastalığa derman olan bir bitki.
Artı bir de şu var yani tabiri yanlış olmasın, protoz hastalarına birebir.
Bir tadına bakabilir miyim?
Buyurun şöyle ben şu şekilde, evet.
Aldım elime.
Ercan Bey hoş geldiniz.
Ben şimdi bunu yiyeceğim.
Ege Birliği'nin sahibi Ercan Bey, o da burada
Ercan Bey, kanalımıza çekim yapıyoruz.
Evet, Ege Birliği'nin sahibi.
Birkaç dakikanızı alabilir miyiz?
Vallahi çok teşekkür ederim. Zamanım fazla yok. Çok mersi.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Salatalıktan böyle güzelinden.
Bunun tadı biraz duta benziyor. Başka, valla güzel bir tadı var.
Çok.
Hoş bir tadı var.
İlaç.
Oldukça da faydalıymış. Ülkemizde üretimi başlamış.
Evet.
Bu çok güzel bir gelişme. Ülkemiz adına çok güzel bir gelişme.
Çok çok. Hele artı şu an ülkemiz için büyük bir avantaj.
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 Peki ağam, şimdi buralara nasıl geldiniz? Çok kısa onu alalım.
Hemen dostum, nasıl geldik? İşte 1974'te işte Ağrı'dan çıktık.
Hı hı.
Yani tabii yoksulluk vardı. İzmir'e geldik. İşte İzmir'de 12 yaşından beri çalışıyoruz.
Maşallah.
Mücadelemizi veriyoruz. Alnımızın teriyle, namusumuzla, şerefimizle paylaşmaya çalışıyoruz.
Helal. Helal olsun. Helal.
Paylaşıyoruz.
Fakat şeysiniz, bu bölgede ürünlerinizle, güler yüzünüzle, insanlığınızla, insanlara yaklaşımınızla tercih edilen bir statü. Bir de maşallah yok yok.
Var. <laughs> Şu an işte işini sevdiğin zaman üstadım,
Evet.
bir hangi iş olursa o işini sevdiğin zaman o seni kamçılıyor.
Evet.
Yani güzellikler ortaya çıkıyor.
Evet.
O açıdan artı bir de sağ olsun müşterilerimiz de bizi yalnız bırakmıyor.
Tercih sebebisiniz.
Evet.
Evet.
Evet. O avantajı da yaşıyoruz. İşte o kalite.
Anladım. Peki.
Dedi, evet. Buyurun efendim.
Son olarak ekleyeceğiniz bir şey var mı ağam?
Son ekleyeceğim şu.
Bu tür esnaflar çoğalsın.
Tabii ki. O çok önemli.
Yani dar pencerede bırakılmasın bu esnaflar. Yani çoğalsın. Anladın mı?
İlkbaharın ilk karpuzu çıktı. Karpuzun bu arada kilosu ne kadar onu da duyuralım.
Şu an 8 lira kilosu.
Kilosu 8 lira.
Evet.
Ben teşekkür ediyorum. Refik Sabuncu, Köylü Manav, değerli ağamı geldik ziyaret ettik.
Evet. Evet.
Sağ olsun gösterdiği ilgi alakadan ötürü.
Sağ olsun.
Buradaki müşteriler de fikirlerini beyan ettiler.
Evet.
Yola devam ediyoruz. Hoşça kalın.
Çok teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun.
İyi ki varsın dostum.
Yine videomuzun sonuna geldik. Yeni videolarda buluşmak üzere. Allah'a ısmarladık diyoruz. Lütfen kanalımıza abone olarak, beğeni yaparak destek olmanızı bekliyorum. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.